Anne lol bebek buldum.
Arkadaşlar merhaba.
Lol bebek.
Biz Efe'lere geldik.
Baba, baba.
Bakın burası Efe'lerin evi. Ama Efe henüz okuldan gelmedi Rüya. Anneciğim üzgün müsün?
Derya teyzem söyledi, kapı, kapıdaymış.
Gelmek üzere miymiş? Rüzgar, Emir uyuyor, Efe de uyuyor arkadaşlar.
Kapındaymış.
Biz şu anda...
O Efe uyuyor mu?
Ay Efe okulda, Emir uyuyor galiba değil mi?
Evet.
Oturup bekleyelim şimdi onları, ne dersin?
Balkondan bak.
Balkondan mı? Efe'nin gelişine mi? Rüzgar bu ne? Binecek misin? Dur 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 indireyim.
Mini.
Ama Efe uyu, Emir uyuyor, o yüzden çok sessiz olmalısın, tamam mı? Rüya bu ne? Lol bebek mi bu? Rüya. Lol bebek mi varmış Efe'lerde? Ne bu?
Ben
Gel anneciğim gel. Derya teyzen Efe'yi karşılıyor şimdi.
Var.
Ne var?
Evet,
Yok muymuş? Üzüldün mü?
Aa, en sevdiğim.
Ne bu? Bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum.
Lol bebek bu.
Lol bebek değil anneciğim. Bunun içinden küçücük lol bebek çıkması lazım. Bu başka bir şey olmalı. Ne olabilir peki?
Bak burada lol bebek var ama.
Bakayım mı?
Belki de Deryalar çıkartmıştır.
Evet. Lol bebek çıkmıştır, içinde midir diyorsun? Yok anneciğim, zannetmiyorum.
Vardır.
Ne anneciğim?
Çıkartmışlardır.
E bebek nerede? Efe bebekle oynamaz ki. Öyle olsaydı getirir sana verirlerdi.
Yo, Efe'nin lol bebekleri var.
Efe'nin bebekleri var mı? Ben hiç görmedim.
İki tane. Aa, en sevdiğim karakter.
Ne? Bakayım. Ne ki o? Ha, bu şey değil miydi?
Şeyler.
Harika Kanatlar'daki Daisy miydi adı?
Daisy'ydi.
Daisy miydi? Arkadaşlar hatırlayan var mı bunu?
Bunun kanatları açılıyordu. Niye açılıyor?
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Kanatları niye açılıyor? Aa, kuyruğu hareket ediyor.
Bilmiyorum ki. Bakayım nasıl. Sana bir şey söyleyeceğim. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Balıklar kuyruklarıyla ayakları da mı?
Aa, ayakları da çıkıyor.
Ay şeydeki gibi aynı. Çizgi filmdeki gibi. Aynı harika kanatlardaki gibi.
<clears throat> Ama bir tek kolları çıkmıyor.
Ay çok güzelmiş ya bu. Kolları çıkmıyor mu? Dene bakalım, belki çıkıyordur. Ben bakayım bir de. Sanki kollar da çıkacak gibi görünüyor ama. Dur bakalım. Mm-mm.
Çıkmıyor değil mi?
Yok anneciğim, maalesef çıkmıyor. Neyse olsun, sen de böyle oyna.
Harika. Aa, kırılmış.
Neresi?
Bak hem yukarısı hem.
<gasps> Ayaklarında sıkıntı yok yukarıda. Ha, pervanesi yok. Helikopterlerin pervanesi olur değil mi? Sana bir şey söyle.
Yok, pervanesi burada bak.
E, o kuyruk pervane nerede? Nerede pervane ya?
Yok.
Yok anneciğim pervane. Ya keşke biz de helikopter... Bir şey soracağım. Hiç helikoptere bindin mi Rüya sen? Ben de binmedim. Keşke biz de binebilseydik helikoptere.
Bineriz.
Nasıl bineceğiz? Rüzgar sen ister misin helikoptere binmek?
Ben
Bununla gez, gezsek mesela.
Hadi koşuyorum.
Annem ne güzel kule yaptın. Aferin sana arkadaşlar. Biz Efe ile Emir'i beklemeye devam ediyoruz.
Bak bunu böyle hareket ediyor.
Birazdan geleceklerini düşünüyorum. Daha doğrusu Emir'in birazdan uyanacağını, Efe'nin de birazdan okula geleceğini düşünüyorum. Onlar gelene kadar beklemeye devam edeceğiz. Oyuncaklarını karıştıralım mı ikisini? Rüya ne diyorsun?
Evet.
Rüzgar başladı bile.
Aa bunlar, bunlar da var.
Hadi gidelim karış. Ne onlar? Getir bakayım.
Bak bunlar diğer karakterler.
<gasps> Harika Kanatların karakterlerinden.
Bu
Bu değil ya. Aa, bu Harika Kanatlar karakteri. Haklısın. Hatırladım şimdi.
ve bu da var.
Bu neydi peki? Dur bakayım be.
Bu da var bir dakika. Aa bunu bir çıkartayım mı ben?
Çıkartmaya çalış bakalım. Rüzgar, ne yapıyorsun?
Heh, ayakları çıktı.
Çıktı mı? Hani bakayım ayaklarına. Bakayım bir dakika ya. Bir dakika.
Bak. Al.
Aa, ayakları, vücudu. Bunun da kolları çıkmıyor sanırım, değil mi anneciğim?
Bakayım bir deneyeceğim.
Aa, şimdi çok güzel oldu.
Aha bunun ayakları çıktı.
Çıktı mı? Hadi bakalım. Rüzgar, senin çorapların nerede anneciğim?
Hı.
Ayağında çorap yok. Nerede çoraplar?
Hı.
Nerede? Getir göster bana hadi. Bakalım nereye koydun çorapları. Gel bakalım. Çoraplar nerede çoraplar?
Ne? Ne oluyor?
Rüzgar'ın çorapları kayıp. Yok çoraplar ortada. Bak ayakları gel. Senin ayaklarına bakayım. Bak ne güzel kız çoraplarını giymiş, hem de pembe pembe, altıyla üstü aynı ton.
Ben Efe'yi izliyorum.
Sen niye çıkarttın?
Arkadaşlar ben Efe'yi izliyorum bu arada.
Niye attın? Arkadaşlar evet, biz Efe'nin videolarını izliyoruz şu anda.
Bu arada biz Efe'den videoda...
Niye attın?
Anne biz de, biz de bir daha oraya gidelim belki bu sefer daha çok şey, şey yaparız ve oyuncak kazanırız.
Gel çorap. Efendim anneciğim. Luna Park'a mı?
Yok bura.
Tamam anneciğim gidelim. Rüzgar gel, çoraplarını giydireceğim. Otur buraya.
Özel toz.
Otur yere, hadi çoraplarını giydireceğim. Bak ayakların çıplak, artık havalar soğuyor. Tamam mı anneciğim?
Küçük baby kol.
Hadi gel. Uzat ayağını, kaldır. Hah, çıkmayacak bu çoraplar, anlaştık mı?
Onlar benim.
Sana küçük geliyor artık ve beyaz olduğu için ikiniz de giyebilirsiniz.
Beyaz değil onlar, pembe.
Anlaştık mı? Bana bak, anlaştık mı? Öbür elinle. Öbür elini ver bana. Tamam peki bu olsun.
Efe'yle de böyle yaparız yani.
Şimdi Rüzgar bir daha bu çoraplar çıkmayacak, tamam? Ben gidiyorum mutfağa.
Anne ben bir tane şöyle fotoğraf gördüm. O ne?
Bilmiyorum anneciğim.
Böyle.
Rüyaya havuç mu götürsem acaba? Yoksa mandalin mi? Dur havuç götüreyim ben.
Rüya, havuç git. Rüzgar senin çorapların yine yok.
Havucum bana.
Havuç senin ama çoraplar senin. Nerede? Bak buraya çıkartmış. Öbürü nerede anneciğim? Yok çorapların.
Ne, ne, ne?
Hadi kalk çorapları arayalım. Nerede anneciğim çoraplar? Biri burada. Bunu giydireceğiz. Öbürü nerede peki? Tamam, öbürü nerede? Sen ne oldun? Tavşan mı oldun havuç yiyince? Burada küçük... Ay saçlarınla tavşan saçı derler bu saçı, biliyor musun? Bak gene attı çorapları. Oğlum bu çoraplar çıkmayacak ayaktan. Şimdi gel geri giyeceğiz çorapları. Otur yere. Öbürünü bulalım Rüya. Rüzgar'ın çorabı kayıp. Hadi arayalım beraber.
Öbürü
Önce nerede olabilir, nerede?
burada.
Ah, bulduk ikisini de. Getir anneciğim. Otur Rüzgar, hadi giyelim çorapları anneciğim. Hadi arabana otur, ben arabada giydireceğim çorapları. Aferin Rüzgar. Bu çorapları giydik, şimdi artık çıkartmak yok, tamam mı?
Gol, gol, gol.
Söz ver bana. Çıkartmayacak mısın diye soracağım. Sen de evet diyeceksin, tamam mı?
Anne, bir konuşumu da yapabilir miyim?
Şimdi Rüzgar bir daha çorapları çıkartmak yok, değil mi? Evet de.
Anne bak.
Tamam, anlaştık o zaman. Havuç yiyorlarmış, o yüzden Rüzgar benimle konuşamıyor. Rüzgar konuşabilir misin şu anda?
Bir de ben daha havuç vermedim ki.
Nereden buldu o havucu? Ben de bilmiyorum. Ben küçücük vermiştim ona bir parça, şu kadar, onu yedi demek ki. Neyse, çorapları hallettiğimize göre arkadaşlar, kışın ben evde çorap giyiyorum diyenler yorumlara yazsınlar. Yok ben çorapsız geziyorum diyenler siz de yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın.
Like atın. Like.